Ile gerçekleştirdiği görüşmelerde L G B T artılarla ilgili döviz, flama, afiş ve bayrakların alana alınmayacağını bildirmiştir. Artıları meselesinin sekiz Mart ile ilgili olmadığı şeklinde yanıt verilmiştir. Emniyet Müdürlüğü ayrıca Boğaziçi Üniversitesi ile ilgili materyallerin de yine sekiz Mart ile ilgisi olmaması sebebiyle alına, alana alınmayacağını bildirmiştir. Adana Kadın Platformu, Adana Emniyet Müdürlüğü'nden yasağa ilişkin yazılı bir bildirim yapılmasını talep etmiş fakat talepleri karşılanmamıştır. Adana Emniyet Müdürlüğü'nün bu yasağı ayrımcı, ötekileştiren, bireyi ve toplumu tek tipleştirmek isteyen, haksız, hukuksuz, despotik bir tutumun tezahürüdür. Bilindiği gibi birçok kesim tarafından yürütülen çeşitli kampanyalar ve yöntemlerle Boğaziçi Üniversitesi'nde L G B T İ artılar hedef gösterilmiş ve Boğaziçi Üniversitesi L G B T İ artı topluluğu hukuksuz ve usulsüz yöntemlerle kapatılmıştır. Belediyelere atanan kayyumların öncelikle kadın kazanımlarına saldırması ile Boğaziçi Üniversitesi'ne atanan kayyumun ilk icraatının L G B T İ artıların çalışma kulübünü kapatmak olması tüm bu yaşananların aynı zihniyetin ürünü olduğunu göstermektedir. Bizler ve diğer tüm L G B T artı örgütleri kapatmaları, yasaklamaları kabul etmediğimizi bir kez daha yineliyoruz. Bu yasak L G B T artı, L G B T artıların ve kadınların uzun yıllardan bu yana mücadele yürüttüğü homofobik, bifobik ve transfobik zihniyetin adeta bir dışa vurumundan ibaret olup neredeyse yeryüzündeki tüm hukuk sistemlerince, sistemlerince kabul edilen ayrımcılık yasağı ihlalinin de en somut örneğidir. Adana İl Emniyet Müdürlüğü'nün keyfi yasağı Adana'da yaşayan tüm L G B T artılara yönelik olup açıkça homofobik, transfobik ve bifobik söylemin bir parçasıdır. Asla meşru değildir. Otoriter devlet rejimine karşı verilen mücadele L G B T artılar olmadan başarıya ulaşamaz. Devlet eliyle yok sayılmaya, hedef gösterilmeye çalışılan ama alışın buradayız, her yerdeyiz demekten bir an olsun vazgeçmeyen L G B T artılarız. Hayatlarımızı birlikte savunmak, özgürlüğümüzü birlikte kazanmak için bir aradayız. Adana'dayız, buradayız, kararlıyız. sekiz Mart'ta gök, gökkuşağının tüm renkleriyle Kasım Gülek'te olacağız. Alışın, buradayız, gitmiyoruz. Gökkuşağı sekiz Mart'ta olacak. Adana L G B T artı Dayanışma ve Adana Kadın Platformu.